Uçak yok, meclis oyun oynuyor, fabrikalar susuyor ve çocuklar tabutla dönüyor. Hafta sonu notlarına hoş geldiniz. Gündemi takip edemeyenler için haftanın öne çıkan haberlerini derledik. Bu haftada noterden işlem yaptırmak için sağlık raporu almak zorunda kalan insanlar yarın hayatımıza yön verecek kararları alıyor. Birinci haber başlığımız 311 milyon dolarlık bütçeyle tek bir uçak bile alınmadı. Sayıştay Orman Genel Müdürlüğü'nün 2012 ile 2023 yılları arasında yangınla mücadele için 311 milyon dolar ve 700 milyon lira harcadığını tespit etti. Rapora göre bu tutarla tek bir hava aracı bile alınmadı. Harcamaların büyük kısmında muhasebe kaydı bulunmuyor. Envantere giren hiçbir uçak ya da helikopter yok. Aynı dönemde Türkiye son yılların en büyük yangınlarını yaşadı. Yüz binlerce hektar orman yok oldu. 2025 yılı için Orman Genel Müdürlüğü'ne ayrılan bütçenin de %80'inin nerede olduğu bilinmiyor. Sayıştay raporu kamu kaynaklarının nasıl yok edildiğini bir kez daha ortaya koydu. Yıllardır her muhalif düşünceye vatan haini diyen iktidarın bu tabloya verecek bir cevabı yok. İkinci haber başlığımız Terörsüz Türkiye Komisyonu ve CHP'nin katılması. Mecliste Terörsüz Türkiye adıyla yeni bir araştırma komisyonu kuruldu. Komisyon, terörün nedenlerini araştırmak ve çözüm önerileri sunmak amacıyla kuruldu. Tüm partiler temsilci verdi. Cumhuriyet Halk Partisi de bu komisyona katıldı. Ancak bu karar muhalefet içinde tartışma yarattı. Bir grup iktidarın meşruiyet üretme çabasına alet olunduğunu savunuyor. Diğer grup ise içeride olmanın süreci denetleme açısından gerekli olduğunu düşünüyor. Türkiye'de geçmişte kurulan komisyonlar genellikle sonuç üretmedi. Susurluk kazasından sonra kurulan komisyon gibi çoğu gerçeğin üzerini örtmekle anılıyor. Yeni kurulan bu komisyonun da aynı akıbeti yaşayıp yaşamayacağı şimdiden tartışma konusu. İlk toplantı 5 Ağustos'ta yapılacak. Üçüncü haber başlığımız Temmuz ayında 15 asker bir kurşun dahi atmadan hayatını kaybetti. Hatay'da susuzluk nedeniyle 2 asker yaşamını yitirdi. Malatya'da askeri araç devrildi. Bir asker şehit oldu. Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde metan gazına maruz kalan 12 asker hayatını kaybetti. Ölüm sebeplerinin tamamı tedbirsizlik, denetimsizlik ve kurumsal ihmalle açıklanıyor. Gaz dedektörü yok. Sıcak hava koşullarında temel önlem alınmamış. Araç kazasında sorumluluk tespiti yapılmamış. Bu ölümler görev ihmali ve liyakatsiz kadroların doğrudan sonucudur. Hiçbiri kader değildir. Dördüncü ve son haber başlığımız satın alma endeksi %45'e düştü. Ekonomi daralmaya devam ediyor. Türkiye'de imalat sanayi Temmuz ayında da daraldı. Aylık satın alma endeksi %45 olarak açıklandı. Bu veri üretimdeki daralmanın 16 aydır aralıksız sürdüğünü gösteriyor. Endeksin %50'nin altında olması fabrikaların daha az üretim yaptığı anlamına geliyor. Yani makineler yavaşlıyor, siparişler azalıyor, yeni işçi alımı durma noktasına geliyor.
Rapora göre firmalar artan maliyetler, zayıf iç talep ve kur baskısı nedeniyle üretimi kıstı. Üretim düşerken fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Ekonomi yönetimi iyileşme açıklamaları yapsa da reel sektörde tablo her ay daha da kötüleşiyor.
11 ay, bir ay tatil yapabilmemiz için tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde. Bizi zannediyorlar ki biz orada da böyle şekilde tatildeyiz zannediyorlar. Öyle değil. Bizim bu tatilimiz vatanımızı sevdiğimiz için, milletimizi sevdiğimiz için, toprağımızı sevdiğimiz için burada vakit geçirmek istiyoruz. Bunu da lütfen bizden anlayışla karşılasınlar. Yanlış anlamasınlar. Altımızdaki arabanın görüntüsünü fazla düşünmesinler.
Hatta dün bir tane Almanya'dan 10 milyonluk arabayla gelen bir tane tip var. Türkiye'nin kıymetini bilin diyor. Biz bir ay tatile gelebilmek için diyor Almanya'da 11 ay çalışıyoruz diyor. Ulan zırzop. Biz 11 ay değil 11 sene çalışsak tatile gidemiyor lan emekli. 11 sene çalışsa tatile gidemiyor.
Her hafta olduğu gibi bu haftada akıl sağlığınızı koruyabildiğiniz bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Eğer videoyu faydalı bulduysanız bir beğeni bırakmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hafta sonu notları ile habersiz kalmayın.